Ee, merhaba Zerrin.
Merhaba.
Bugün seninle bir etkinlik yapacağız. Ee, önünde geometrik şekiller olan bir küp var ve yanında da onların üzerinde olan ya da olmayan e, bazı geometrik şekiller var. Şimdi senden bu küpün atacağım ben. Bu küpün üst yüzeyine gelen şekille buradaki şekilleri eşleştirmeye çalışacaksın.
Tamam.
Gözlerini kapalı bir şekilde yapacaksın.
Tamam.
<clears throat> Gözlerini kapatabilir miyim?
Evet.
<clears throat> Başlıyoruz şimdi.
Tamam.
Atıyorum. Ben senin küpün yan, küpü vereceğim senin sana.
Tamam. Bu.
Teşekkürler. Yeniden atıyorum.
Bu.
Atıyorum.
Bu.
Tamamdır. Teşekkür ederim Zerrin.
Rica ederim.